Başla.
Güzelliğine bak ya.
Dur şöyle bırak kuyruğunu oynasın. Canlı oldu korusun. İşte yılanların efendisi. Öldürelim oğlum artık, bırak senden ya.
<laughs> Yok, öldürmeyeceğiz. <laughs> Çarşıya atalım. <laughs>
Ne bu yılanın cinsi?
Evlat. Elim ne biçim boğuyor lan? Güzelliğine bak, parlaklığına bak.
Ne siktir et senden ya. Çek.
Bunun güzelliğine bir bak.
Dur. Dilini sokar mı lan bu?
Sokmaz.
Lan siktir.
Sokmaz lan, elimde o. Tut. Tut. Ha desin bir. <laughs> Tut tut.
Çek lan şunları. <laughs>
Tut. Uf, parmaklarımı kızdırdı lan şerefsiz.
Öldürelim diyoruz oğlum senden ya. Bırak atıyor.
Tamam, peki. Yeter.